Merhaba arkadaşlar. Bugün Photoshop'ta 2 dakikada nasıl arka plan sileriz onu göstereceğim. İki farklı yöntemle. Öncelikle fotoğrafımızı Photoshop'a yüklüyoruz. Ben daha önceden yapmıştım. Şimdi sol tarafta bulunan araç panelimizde Magic Wand Tool var. O Magic Wand Tool'a tıklıyoruz. Onu seçeceğiz. Sizde eğer çıkmazsa sol taraftaki panelde bu kısımda uzun süre basarsanız 3 tane seçenek zaten çıkacak. Yukarıda bulunan Select Subject kısmına giriyorum. Ya tıklıyorum. Otomatik olarak benim için objeyi seçecektir bu. Bekliyoruz. Bakın burada benim için otomatik olarak objeyi seçti. Ben isterse iki şekilde bunu arka planını yok edebilirim. Önce CTRL J yaparak arka planı sildim. Ya da alt tarafta FX'in yanında maskeleme var. Onu yapacağım. Onu da yapmak için alt artı buna tıklayarak bu şekilde oluyor. Ama tabii benim gibi bu şekilde yanlış yapmayın. Bunun olmaması için de ne yapmanız gerekiyor? Geri gidiyorum. Mouse'dan sağ tık yapıyorum. Sağ tık yaptıktan sonra bakın bir saniye. Sağ tık yaptıktan sonra Select Inverse var. Ona tıklıyorum ve bu şekilde değiştirmiş oldu. Şimdi alt artı maskeleme yaptığım zaman yine arka plan yok olmuş oluyor. İki farklı yöntemle de yapabilirsiniz. Hangisi kolayınıza geliyorsa. İstediğiniz arka planı koyduğunuzda fotoğrafı sadece objenin arka planını değiştirmiş olduk bu şekilde. Şimdi diğer fotoğrafa geçiyoruz. Yine bir fotoğraf yüklüyoruz. Burada ise bakın detaylar var. Bu detayların yok olmaması için şu şekilde yapacağız. Buna CTRL J yaparak kopyalıyoruz iki kere. İki kere yapmamızın sebebi ana görselimiz kaybolmasın lazım olur diye. Ana görselimizi gizliyorum. İlk kopyaladığımız görsele tıklayıp yukarıda bulunan multiply işaretine tıklıyorum. Bakın bu şekilde oluyor. Daha sonra kopyaladığımız ikinci görseli açıyorum şu an gizledikten. Yine Magic Wand Tool'u seçiyoruz. Select Subject diyoruz. Yükleniyor. Burada detayların kaybolmaması için burada işte Select Inverse yapıyoruz. Select Inverse yaptıktan sonra Alt artı maskelemeye tıklıyorum. Biraz önce gösterdiğim gibi.
Tıkladığımda bakın arka planı yine yok etti. Ama burada şöyle bir güzellik var. Detaylar var demiştik. Bakın burada multiply'da olduğu için şu an detaylar yok olmadı. Bıyık detaylarımız hala duruyor. Detaylı görsellerde yani saç, sakal, işte bu şekilde tüy, bıyık, hani hayvanların tüyü şey olduğunda bu şekilde yaparsanız detaylar yok olmayacaktır. İlk yaptığımız seçenekte de otomatik olarak direkt arka planı kaldırıyor. İkisi de hemen olacak. Hemen arka planı kaldırma yöntemleridir. Farklı konuda video istiyorsanız lütfen yorumlarda belirtin. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşmek üzere.